Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlere Rust'ta Titanium Hack'i göstereceğim. Bu hack, e, ben size dosya T G'den bunun bunu yükleyeceğim. Siz oradan indireceksiniz bunu direkt basıyorsunuz ince. Buna sağ tıklayıp basıyorsunuz ve klasör çıkar diyeceksiniz. Çıkıyor. İçinde şunlar. Rust, Rust'ta açtığınız gibi bir server'a girin. Ben girdim. Ee, oyunu durdurun. Bunu açın. Titanium, alttaki Titanium'u değil, çalıştır. Select mod. Bu üsttekini, en üsttekini seçiyoruz. Save diyoruz ve oyunumuza girip şuradan açıyoruz ve Inject Titanium deyip alta alıyoruz. Ve hilemiz açık. Evet. Ee, hemen size anlatmaya başlayayım. Şu crosshair karşıda gördüğümüz artı işareti. Ona style bir color bir yaparsanız bunlar opacity ne kadar açık ne kadar kapalı. Ve büyüklüğü on iyi bence. Bu o stil stilini seçiyor. Nasıl bir stil? Bu da rengini seçiyor. Bu renk ayarlaması. Bu, bu da boyut. Tamam. Geçelim E S P. Ee, kaç kişi varmış serverimizde? Bir dakika. yirmi iki kişi varmış. Ee, bir de size bu serverın linkini veririm. Ay linkini değil. I P'sini veririm. Bir sıkıntı yok. Crack server. Bir players dediğimizde adamları gösteriyor ve ileride bir adam var. Hemen kit starter yazıyorum. İsterseniz yanına gideyim. Öyle açayım videoyu. Evet arkadaşlar, geldim, adamı yakalayamadım ama suici de çektim ve şuralarda adamı yakın. Orada bir adam varmış. Hemen gidip bakalım. Ya da bakmayalım, ben göstermeye devam edeyim ya videoyu. Ee, Sleepers uyuyan, uyuyanları gösteriyor. Ee, aha orada da adam. Bu Sleeper sadece böyle emek serverlarda çıkınca server'a uyuyanlar olur ya. Öyle serverlarda oluyor sadece. Sen git abi. Sen git, şurada da adamlar gözüküyor. Yanında da silahlar gözüküyor. Hmm. Ne elinde neler olduğunu şapkamış.
Neyse. Loot şu aşağıda göstereceğim. Animals hayvanları. Burayı teleport kapıları gösteriyor. Pek bir işe yaramıyor ama eve ev basacaksanız işe yarar. Bunu bilmiyorum. Bunu hiç görmedim. Sıra geldi loot options. Şu loot'u açarsanız şunlar gözükür. Açmazsanız gözükmez bunlar. Mesela etrafta weapon kutusu var mı? Yok. Ne varmış etrafta? Açalım hepsini. Açtık, açtık, açtık. Evet arkadaşlar, hepsini açtık ve etrafta hangi hangi şeyler olduğunu gösteriyor. Hmm, kapatalım bunları. Hiç boşuna lag yapmasın. Bunlar da animal. Burada animal açarak yapabilirsiniz. Ha, resource de şu. Resource options bu. Göstereceğim onu. Bu hayvanları gösteriyor. Mesela panterler karşımızda gösteriyor. Bütün hayvanları gösteriyor ama yakında hayvan olduğunu bak evet. Bir sürü hayvan var. Karşıda gösteriyor. Kapatalım bunları da. Hiç gerek yok. Şimdi resource options. Bunlar metal, sözler, taş, odun. Bakın. Her taşı, her odunu gösteriyor. En fazla beş yüz, dört yüz olabilir, tam hatırlamıyorum. İleride gösteriyor. Hmm. Hatta bakalım isterseniz en yakındaki şeye. Yakında bir metal ore var. Bak, bakın gösteriyor. Bunu da geçelim. Bunu da kapatalım. Ay ay var. Korktu. Neyse, bu önemli bir şey değil ya. Silahımız olsaydı sıkardık biz. Ee, burada Aa, bakalım biz yine ee, geç bunları, geç geç geç. Burada hiç yok. Ayı hala takip. Yok, takip et. Takip ediyor. Evet arkadaşlar, ayılardan kurtuldum, geldim. Bu evin içinde göstereyim bari, yakında yakında adamlar da yok. Şunları kapatarak şu E S P'yi geçtik. Bakın şu E S P'yi geçtik. Crosshair'ı da geçtik. Şimdi Mist midir nedir işte bu.
Ve sıra geldi en güzel, bence en güzel olan yerlerden bir tanesi. No fall damage. Ee, galiba damage mi azaltıyor bilmiyorum tam. Ama ben açık tutmanızı tavsiye ederim. Flying'de tabii ki uçmayı hemen göstereyim. Bakın şu şekilde uçabiliyor. Kapatalım. Lighting, e, ışık, geceleri etrafınızı görebilirsiniz. Şunları bilmiyorum. Auto wood diyor ama ben tam anlamadım onu. Çıkınca mı yapıyor bilmiyorum. Şu orada şunu gösteriyor işte ne olduğunu ya. Bence kapatalım bence. Ama bence güzeldir. Fark etmez. Benim için ikisi de iyi. Aimbot. Bu hangi tuş sizin elinize alışıksa böyle hile, o benim Q. Info, e, hile nasıl desem, hile menzili. Öyle diyeyim. üç yüz altmış üzerine getirip e, bu tam kafayı sabit alıp böyle bu tam hayvanlara bu otomatik e, kendisi buluyor adamı, kafasına tutuyor. Silent Hill'de fazla vurma, auto aim'de mesela şöyle tuttunuz, buraya atınız da buradaki adama gidebiliyor. Şimdi kapatalım, bir de ban yemeyelim. Şimdi geldik kural ikimize. Wallhack. Hemen şöyle şu evin içine wallhack sağ klikle on yapıyoruz. Wallhack'imiz on. Şuradan hepsini aç abi. Burada ev gözükmüyor. O sıkıntı. Foundation falan yapın da pillar falan açın da. Böyle biraz belli olsun evet. Bir de ceiling açın. Şu gerisi açık kalsın. Bence böyle daha güzel. Ee, içindeki sandıkları görmek için de. Ama içinde sandık yok. Ama hepsini açabiliriz. İçin boşmuş o. Belki lag'tan gözükmüyor dedim de neyse. Yokmuş. Hmm, şimdi bu kadar e, bu videoda ev ne taraftan giriyorduk? Şuradan. Evet arkadaşlar, bu bir videonun daha sonuna geldik. Ee, diğer videomuz ise ile nasıl bir ev soyulur onu göstereceğim. Onun da I P'sini vereceğim. İsterseniz girin yapın.
Yani siz bilirsiniz. Ben bu videodan sonra dosya T C'ye sıkıştıracağım. Oradan indirirsiniz. Titanium Hack'i e, yeterince gösterdiğimi düşünüyorum. Burada anlatmadığım eksik bir şey kalmadı. Şunları kapatayım da Allah korusun. Ha, Jump Speed'i siz yaparsınız. Hatta bir otuz yapayım mı? Ah.